Bugün Marmara Belediye Birliği'mizin 50. yılındaki ilk meclis toplantımızı gerçekleştirmenin gururu, heyecanı, aynı zamanda da burukluğunu yaşıyoruz. Aramızda görmeyi istediğimiz belediye başkanlarımızın bugün burada olmaması hepimiz için derin bir üzüntü kaynağıdır. Marmara Belediye Birliği üyemiz, Türkiye Belediye Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere, Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer, Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat, Beykoz Belediye Başkanımız Alaaddin Köseler, Şişli Belediye Başkanımız Resul Emrah Şahan ve Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık'a yönelik uygulanan haksız tutuklamaları kabul etmiyoruz. Başkanlarımızın her birinin hizmet yolculuklarına kaldıkları yerden devam etmeleri en büyük arzumuz, en büyük dileğimizdir. Başta İstanbul ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Ekrem İmamoğlu olmak üzere tüm başkanlarımızın en kısa sürede özgürlüklerine kavuşarak halkın iradesini temsil ettikleri görevlerinin başına dönmelerini yürekten temenni ediyorum. Sevgili dostlar, sevgili meclis üyesi arkadaşlarımız, değerli başkanlarımız, bugün hepimiz için gerçekten tarihi bir gün. Sözlerimin başında bu değerli birliği kuran ve bugünlere taşınmasında emek veren herkesi, başkanlarımızı, birlik başkanlarımızı, genel sekreterlerimizi, çalışanlarımızı, encümende görev yapan arkadaşlarımızı saygı ve şükranla anmak istiyorum.